Burun spreyleri e, doktorların gerekli gördüğü hallerde, infeksiyonlarda, sinüzitlerde, gribal infeksiyonlarda, alerjik rinitlerde, e, pereniyal rinitlerde hastalara yazdıkları e, yardımcı ilaçlardan bir tanesidir. Toplumda e, ne yazık ki sıklıkla gördüğümüz sıkıntılı durumlardan bir tanesi bu spreylerin kontrolsüz olarak kullanılmasıdır. E, bir kere bir sprey açıldıktan sonra, e, ilk tedavi süresi bittikten sonra bunun üzerinden geçen on on beş gün, bir aydan sonra açılmış bir kutunun tekrar kullanılması uygun değildir. Bir kere bu noktada mutlaka hastalarımızın dikkatli olması lazım. Bu birinci husus. İkinci husus, bu spreyler ikiye ayrılıyor. Birisi kortikosteroid dediğimiz kortizon içeren spreyler. İkincisi de e, dekonjestan dediğimiz burun etlerini büzüştürerek bizim burnumuzdan rahat nefes almamızı sağlayan spreyler. Özellikle e, dekonjestan spreylerin kötüye kullanımı rinitis medicamentosa denen sprey bağımlılığına neden olmaktadır. Dolayısıyla özellikle kulak burun boğaz hekiminize gittiğinizde hekim size bu spreyi beş günden fazla kullanmamanız konusunda mutlaka uyarı yapar. İlacın içerisinde beş günden fazla kullanılmaması hususunda uyarı vardır. Özellikle genç popülasyonda burun spreyinden sonraki burundan nefes alma kalitesinin hoşa gitmesi nedeniyle bu spreye bağımlılık oldukça fazladır. Kış ayları başladığında herhangi bir gripte bu spreyle tanışan bir hasta daha sonra bunun verdiği nefes kalitesini her an hissetmek istediği için sürekli bu spreyi kullanmaya başlıyor. Fakat neredeyse bir uyuşturucu gibi spreyin sürekli kullanımı sürekli doz artırımı, artırımı gerektiriyor. Sürekli doz artırımına rağmen artık belli bir plato faza ulaştıktan sonra artık o sprey işe yaramıyor, büzüşme etkisini kaybediyor ve artık siz o spreye bağımlı olmanıza rağmen istediğiniz sonucu alamıyorsunuz. Ve işin kötü tarafı, siz bu spreye bağlı ol-, bağımlı olduktan sonra başvurduğunuz doktorun sizi bu spreyden kurtarması da hem uzunca bir süre alıyor hem de hiç de kolay olmuyor. Özellikle, e, hastalarımızı, özellikle genç hastalarımızı uygunsuz bir şekilde burun spreyi kullanma konusunda uyarmak istiyorum. Özellikle dekonje-, dekonjestan, e, spreyleri kullanmamalarını şiddetle öneriyorum.